Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Selçuk. Bugün Kayra Online'ın ilk savaşçı videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu bilgiler tekrar hatırlatıyorum. Hatırlatma olarak sizlere geçiyorum. Arkadaşlarımızdan, çevremizden aldığım bilgiler çerçevesinde sizlere paylaşıyorum. Hani kasan arkadaşlarımız bu bilgilerle rahat kastığını, karakterden daha rahat verim aldığını söylüyor. Ee, statü ve becerilerde yine hatalı ya da beğenmediğiniz bir skill olduğu takdirde her türlü kırk levele kadar herhangi bir bedel ödemeden bunları sıfırlama hakkına sahipsiniz. Ya da oyun içinde dediğim gibi e, kastığınız parayla da elli ve altmış sonrası e, skill'leri ve statları sıfırlama şansına sahipsiniz ama dediğim gibi başlangıç olarak bu yoldan ilerlerseniz bence daha seri, daha hızlı kasabileceğinizi düşünüyorum. E, oyun sonuçta e, kolay bir oyun değil. Belli bir levelden sonra partiyle, grupla kasmak gerekebiliyor. Ama en azından <clears throat> e, hani kendi başınıza sola gidecekseniz e, bu skill'lere de öncelik vermeniz yararınıza olacaktır. Şimdi arkadaşlar e, savaşçı sınıfı e, burada üç tane e, silahla oynuyor. Tabii ki. E, tabii ki bu da mızrak, e, balta ve çift kılıç olarak geçiyor. Şimdi bu karakter P V'ye gidiyorsa arkadaşlar, yani oyunda da genelde görürsünüz herkesin elinde mızrak vardır. Niye mızrak? Çünkü mızrak e, hem e, sağlam hasara sahip hem de e, yani alan odaklı bir e, silah. Hani sağa sola savurduğu zaman etrafındaki e, yaratıklara da bazı skill'lerle hasar verme şansına sahip. E, şimdi burada sizin önceliğiniz ne olacak ona değinelim. Statü olarak tabii ki klasik e, full S T R gidebilirsiniz ya da e, bir tane sağlık verebilirsiniz. Size kalmış. Kimileri hibrit de gidebiliyor. İşte iki S T R, iki sağlık ya da iki dayanıklılık. Bu dayanıklılık sağlık tamamen tercihe bağlı. Misal taktığınız e, itemler H P ağırlıklıysa, ağırlıklıysa dayanıklılık tabii takmak daha mantıklı. Dayanıklılık gitmek daha mantıklı. Ama eğer dayanıklılık ağırlıklıysa da H P gitmeniz daha yarar olur. Tabii bu sizin e, dediğim gibi taktığınız iteme göre değişkenlik gösterebilir. Bu size kalmış. Dileyen full de e, fiziksel gidebilir ama orada bir e, başlangıçta sorun yaşamıyor gibi görünür ama ilerleyen levellerde yaratıklar çok sağlam vurduğu için e, sorunlar yaşayabilirsiniz. O yüzden e, H P ve dayanıklılık bence e, verilmeli. Hani tam anlamıyla verilmese de bir kısmı, yani bir statü ayırmanız gerekir diye düşünüyorum. Evet, e, skill olarak bakıldığında bu karakterin hani e, önceliği tabii ki şu an mızrak skill'leri olacaktır. Şu an bu skill'lerle bizim işimiz yok. Önceliğimiz bunlar. Şunları bir hızlıdan bakalım. Aralarında mızrak skill'i kaynamış olabilir belki. Bazen öyle enteresan bir durum olabiliyor. Evet, bunların hepsi çift kılıç balta skill'leri, hem sol tarafla hiçbir işimiz yok. Ee, buraya geldiğimizde de hani oyunda başlangıç olarak arkadaşlar mızrak kullanacaksınız ve mızrağı saldırı hızı olduğu zaman e, en etkili o zaman kullanırsınız bence. O yüzden burada ilk açmanız gereken skill tabii ki çeviklik olacaktır. Yani saldırı hızı olduğu zaman bu e, karakterin hasarını oldukça verim alırsınız diye düşünüyorum. E, ikinci aşamada da Burada tabii ki e, hasar yüksek skill'e öncelik verirsiniz. Tabii ki bu da yıkım etkisi olur. Hani e, bunu açtıktan sonra yıkım etkisini aktif edebilirsiniz. E, şimdi burada bir de şöyle bir buff var. Ağır öfke diye ama e, arkadaşlar cooldown'u çok uzun. E, yani hasarınızı ciddi anlamda arttırıyor ama çok uzun bir cooldown'a sahip. Hani e, yirmi saniye kullanacaksınız, yüz otuz saniye bekleyeceksiniz. Yani iki dakikadan fazla bekleyeceksiniz. O yüzden e, yani sonuçta Warrior sınıfıyla oynuyorsunuz. Belli miktar bir hasara sahip olmak adına bunu açmanız bence mantıklı gelmiyor. Ee, o yüzden bence gerek yok. Hani bunu açana kadar <clears throat> e, şu yukarıdakini açsanız ağır hedefe daha yararlı olur yani. E, birinci şunu açıyorsunuz, ikinci şunu açıyorsunuz, üçüncü olarak da şu skill'e e, öncelik verebilirsiniz. E, ilerleyen levellere geldiğinizde yine bu hasar, yani sersemletici ağırlık skill'ini aktif edin. Daha sonrasında odaklanmayı aktif edin. Artık leveller arttıkça yaratıkların artık savunmaları artacak. E, o, yani vurduğunuz çoğu hasar e, ıska geçecek. O yüzden e, bundan sonra bu skill'i aktif etmeniz gerekebilir. Ya da isterseniz öncelik olarak bunu açıp bunu da daha sonra aktif edebilirsiniz. E, daha sonrasına geldiğimizde de arkadaşlar buradaki dört skill'lere bakıldığında e, burada öfke hasarı diye bir skill var. E, burada da e, otuz saniyeliğine kaç, kaçınma veren bir skill'imiz var. E, burada da e, işte hedefin hareket etmesini engelleyen e, kelepçe skill'imiz bulunuyor. E, yani burada bir bireysel skill var. Yani e, sütun gibi bir skill olarak adlandırılabilir. Ama e, burada ben tavsiye olarak şu skill'e, yani saptırma gücüne öncelik vermenizi öneririm. Çünkü e, yüzde otuz size kaçınma verecek. Kaçınma e, ıskalama anlamına geliyor. Hani bu da e, hasar e, almaya yakın e, sizi koruyacaktır. Hasar, yani aldığınız hasarı düşürecektir. Bu da slotların ortasında rahatlıkla toplayıp kesme e, işinizi kolaylaştıracaktır. O yüzden kaçınma sizin her zaman e, ideal buff'ınız olacaktır. Buna mutlaka öncelik verin. E, daha sonrasında e, sağlam bir hasar için mutlaka öfke hasarı açılmalı diye düşünüyorum. E, şunu da hatırlatayım. Eğer e, kırk levele kadar e, becerileriniz yetmezse, saldırı olarak yeterli saldırı skilline sahipseniz üsttekilerden birinden feragat edebilirsiniz arkadaşlar. E, hani bunu açacağım diye. O tamamen sizin e, tecrübenize kalmış. Çünkü level ilerledikçe e, başta nasıl olsa sıfırlama şansı olduğu için belli skill'leri açıyorsunuz, sıfırlıyorsunuz. E, açmamanız gereken skill de açma durumunuz oluyor. Ama ilerleyen levellerde de artık en başta açtığınız skill'e ihtiyaç duymayıp sonraki skill'i aktif etmeniz gerekebilir. O yüzden siz gene tercihinize bırakıyorum. Eğer o skill arasında işinize yaramayacağını düşündüğünüz skill varsa onu tekrar pasif edip ondan sonraki size bu aktardığım becerileri aktif edebilirsiniz. Ee, bu aşamada zayıflatıcı hasar e, açılması gereken bir skill arkadaşlar.
Ee, burada üç dakikalığına diyor dereceli yaratıklara karşı kullanılabilen saldırı ve fiziksel hasarı arttırıyormuş. Yani e, manamız düşecek şekilde burada bize bir saldırı buff'ı geliyor. Yani bence açılması gerekir diye düşünüyorum. E, burada da e, karakterimiz hasar almıyor. Yani ölümsüzlük skill'i gibi olarak geçiyor. E, yalnız bunun cooldown'la alakalı bir bilgi var mı? yüz yirmi saniye bekliyoruz ama e, ne diyormuş? He, anladım. Yani ben bu ölümsüzlüğü açtığımda sıfır nokta yirmi beş hani dodge atıyor diyelim ya. Dodge, dodge skill ama yüz yirmi saniyede beklemem gerekiyor. Hani bence bu boss keserken lazım olur diye düşünüyorum ama yani bilmiyorum, yani gene tercihinize bırakıyorum açma konusunu. Hani bence açılmasa da olur diye düşünüyorum yani. Yani sıfır nokta yirmi beş ölümsüz olmak, bir de onu yüz yirmi saniye beklemek oldukça uzun bir süre ama boss odaklı bir karakter olursa olabilir. Neden olmasın? Tam böyle e, en ağır skill'ini atacağız zaman bunu basarsın, o skill'i dodge'larsın yani. Onu ben sizin tercihinize bırakıyorum. Ama burada mutlaka zayıflatıcı hasar ile e, yaratık avcısını mutlaka açın yani. Evet, burada savaşçı vuruşu var. Mızrak ile e, yakın mesafeden bir düşmana işte e, yüzde üç yüz altmış hasar veriyormuş. Ayrıca sekiz saniyede düşmanın büyü direncini yüzde yirmi düşürüyormuş. Yani eğer büyücülerle kasıyorsanız açılabilecek bir skill. Bu da ne oluyor? Büyücü e, vurduğu zaman <laughs> tekleme şansına sahip olabiliyor. Hani siz eğer ki e, rakibe bu skill'i attığınız zaman. Ee, burada da melek dokunuşu var. Ne diyor? Sağlık yüzde otuz altına indiğinde kullanılabilir. kırk beş saniyede hareket hızı, saldırı hızı, sal-, fiziksel saldırı artar. Bence güzel bir skill. Yani, e, olabilir, kullanılabilir. Çok iyi yani. Yani bu ne oluyor? Eğer canım düştüğü zaman hareket hızımda inanılmaz derecede artış oluyor. Saldırı hızımda, e, fiziksel, e, saldırımda yüzde otuz gibi bir artış oluyor. Bu da beni bayağı bir deli karakter yapıyor. Bence açılabilir diye düşünüyorum. Çevredeki yaratıkların maksimum sağlığının kadar yaratıklara hiddet yaratır. Vay, sa-, savaşçıda da mı hiddet var? Enteresan. Yani şöyle, e, yani, e, bence açılması gerekir. Sonuçta etraftan slot toplamakla uğraşmazsınız en azından. Bunu aktif ettiğiniz takdirde, e, bir an etrafında topladığınız yaratıklara eğer buffer'ınız her şeyin üzerindeyken rahatlıkla alan skill ile hepsini yok edebilirsiniz. Yani aktif edebilirsiniz. Burada ne varmış? Hassas dokunuş. Ee, bu yetenek aktif edildiğinde kritik saldırı şansını yüzde yetmiş beş çalıştığı süre boyunca her saniye, ha, yani, e, yüzde on beş, e, kritik, e, şansı veriyor. Bu açık kaldıkça enerjiniz gidiyor. Ama, e, tabii ki bu sizin kritik oranınızı da yükseltiyor. Belli bir levele, yani belli level dedim, altmış levele geldiğinizde, e, ciddi hasar çıkartmanıza yer alıyor. Bence açılması gerekir diye düşünüyorum. Savaş narası otuz saniyene Ne diyormuş? E, fiziksel saldırımızı arttırıyormuş. Bekleme süresi elli saniye. Oldukça güzel. Yani bu karakter bu buff'ları <laughs> aktif ettiği zaman yani deli bir şey olacak bence. Bilmiyorum, etraftaki yaratıkları ne hale getirir. Düşündürür gerçekten. Hani şu ikisi gerçekten güzel skill'lermiş. Bence açılması gerekir. E, bu da bizim hareket hızını düşüren e, skill'imiz. E, durduran hasar. Bunu da bence açmanız gereken şu üç skill bence açılması gerekiyor. Dediğim gibi skill ve beceri puanlarınız yetmediği zaman üstteki e, az kullandığınız skill'lerden feragat edip bu skill'lere kullanabilirsiniz diyebilirim. Evet, şimdilik bu karakter hakkında aktarabileceğim şu an için bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi başlarken, devam ederken bu skill'ler üzerinden ilerleyerek e, karakteri oynayabilirsiniz. Bence faydasını da görürsünüz. Dediğim gibi memnun kalmadığınız zaman oyun içerisinde skill veya stat sıfırlama elde edebiliyorsunuz. Kendiniz ona sahip olarak e, sıfırlama şansına sahipsiniz. Evet, şimdilik aktaracağım bu kadar. Bu tarz videoların devamı için abone beğeni kesinlikle eksik etmiyoruz. Bu konuda şiddetle desteğinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.